Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Omegle'de yine troll yapıyoruz arkadaşlar. Böyle insanlara yalı takarak trolleyeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar böyle troll videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız istediğim like'lar gelmesi lazım. 30 like gelsin bu videoya. Şok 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 30 like. Hemen başlıyoruz. Boom. Evet arkadaşlar, böyle trollerin görüyorsunuz. Troll yapacağız insana. Arkama da kuzenim var. Kuzenim bir şey demek ister misiniz yayınımıza, kaydımıza, canlı yayınımıza,
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutma. Lan yüzünü göster. Aç. Heh. Tamam oldu. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bunu siktir edin. Hokus pokus yok oldu pokus. Adam yok oldu. Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Ay yayıncı yayıncı amına koyayım.
Aşkım.
Tamam.
Hakan değil lan bu.
Aşk. Aşkım. Yavrum kuzum. Lili. Pınar yavrum kuzum. Dedi. Aşkım. Ne yapıyorsun?
Pınar kimdi lan bu?
Kimdi bu?
Ha?
Ki?
Böyle bir replik mi vardı? Pınar yavrum.
Fiko Fiko. Fiko.
Bu kim lan?
Adanalı.
Ha Adanalı ee.
Fiko. Adanalı.
<laughs>
Pınar yavrum kuzum. Lili. Oo abi. Hi hi. Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Öyle oturuyorum ha sen?
Vallahi ben de oturuyorum.
Allah belanı versin. Kendi kılıktan kılığa sokmuşsun ya. Siktir git.
Teşekkür ederim. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayın. Şakla bana döndüm böyle ya. Arkadaşlar eğer bak bu yayını bak. Eğer bu yayın 20 like almazsa tamam mı? Akşam canlı yayında böyle takılmam bak. Hadi. Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Salak ve salak.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? İşte ya. Bir dayı. Merhaba.
Aa teyze.
Teyze. Teyzeyi patlattım.
Ay ben seni bir yerden tanıyorum ya teyze ya.
Kimim ben?
Yani komşu değil misin sen?
Olabilir.
Güzel güzel. Sen ne arıyorsun burada?
Vallahi öyle kendime koca arıyorum.
E senin kocan var?
Evet. Koca arıyorum, koca koca.
Aldatacak mı?
Var mı koca koca? Bana koca, koca bana bul koca.
Senin zaten kocan var.
Efendim?
Senin zaten kocan var.
Benim kocam beni boşadı dün akşam. Terbiyesiz.
Dün akşam.
Kavga ettik. Evet.
Vallahi teyze dün akşam bayağı ses geliyordu.
Vallahi bilmiyorum artık ne sesler geldiğini. Kulağınızı kapatın.
<laughs> Teyze üst kattan mıydı yandan mıydı emin değilim ama yandan olduğuna eminim.
Teşekkür ederim. <laughs> Beni fazla...
Yani boşamasının bir sebebi var ki demek ki aldattın teyze.
Evet. Amerika'da geziyordum. Kendime bir tane koca buldum internette. O da bana baktı. Ben ona baktım. Ondan sonra da amca da bana baktı kocamla.
Bu çocuk kimden?
O çocuk benim çocuğum, evladım, yavrum, kuzum.
Kimden? O çocuk kimden?
O çocuk benim yavrum diyor ya. Bebeğim, bebeğim. Ah kız, ah. Kocam beni bıraktı. Kocama dedi beni barıştırsın. Barıştırsın. Onu barıştırsın.
Teyze vallahi sen kaç yaşındasın teyze?
Aa, 61.
Yok amına.
Daha çok gencim. Daha çok evleneceğim ya.
Yok ya senin zamanın gelmiş, beyaz ışığı görmüyor musun?
Daha. Bakayım. Yok. Daha bana bakmıyor. Ben ona bakıyorum da bana bakmadı. Nasip etmedi.
Harbi teyzem ya. Yazık yazık vallahi yazık.
Bana koca bulun, koca koca.
Teyze sen pavyona git pavyona.
Pavyona mı? Pavyona gidersem koca beni kıtır kıtır keser vallahi.
Ya zaten boşamış.
Boşadı da o beni yedi bunu yapar valla, öldürür beni kız. Senin kocan.
Teyze başını açsana bir.
Neden açayım? Bir insan başını açar mı?
Bilmem. Tamam sana koca bulacağım ama başını açman lazım.
Selam.
<laughs> Selamünaleyküm. Teyze nerede lan?
Teyze gitti.
Vay anasını. Mükemmel.
Şu an videodayım. İnsanlara troll videosu çekiyordum.
Güzel. Mükemmel. Güzel.
Bilal Akbaş'ta yarın görürsün ya da bugün görürsün.
İyi tamam.
Tamam, ben geçiyorum.
Kanalını söyle. Bye.
Bana koca bul kız. Koca bul koca.
Olur.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
Ey!
Get out! Bağırma lan milletin içinde!
Arkadaşlar böyle şaklamak yaparak aslında kızlar tavlayabiliriz ha. Ama bekle, ben 2 dakika boğazıma bir su içip geri geleyim. Arkadaşlar devam edelim. Hemen trole devam edelim. Arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar bakın, o kadar şaklabanlık yapıyoruz. Bir like tuşuna basın ya. Bir like, bir like. Vallahi bir like basın.
Bol bol da yorum yapın.
Bol bol da yorum yapın ya. Eğer böyle troll videolarını daha çok istiyorsanız. Abi mesela bugün şu şeyle yap, şu şeyle yap, bugün kolayla yap, bugün başka bir şeyle yap mesela.
Arkadaşlar trole devam. Selamünaleyküm merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun yavrum?
Oturuyorum.
Ah otur otur yavrum kuzum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi öyle, afiyet olsun yavrum kuzum. Kocamı kaybettim, kocamı arıyorum.
Ay gerizekalı.
Temiz kaçtı. Merhaba aşkım. Kocamı kaybettim, kocamı gördün mü?
Geçmiş olsun teyze.
Teşekkür ederim yavrucuğum. Kuzum, yavrum. Yavrum, kuzum. Kayboldu.
O da kendinden geçmiş herhalde.
Beni yavrum kuzum. Kuzum ne yapıyorsun kuzum?
Git aman.
Kuzum kuzum. Merhaba. Merhaba aşkım kuzum. Ay kız ne yapıyorsun? Ay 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 ay. Ay ne tatlı şeysin sen. Seni ben o ponçik yanakları yerim ben yerim.
Nereye gittin sen?
Ponçik. Ponçik.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadarlık olsun. Yanımda kuzenim geldi daha yeni. Terbiyesizlik yapma, eli kötü çekme. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atın. Ay, hadi görüşmek üzere, bay bay.